Kadınlar Türkiye'de çok uzun bir e, hak arayışının e, bugün sonuçlarını yaşıyorlar. E, evet, Türkiye'de kadınlara dair birçok şey çok kötü ama bilinenin aksine e, hep denilir ki Avrupa'da, Amerika'da kadınlar hak için mücadele ettiler. Türkiye'de kadınlar hiçbir e, hak mücadelesinin içinde bulunmadılar. Bu çok büyük bir e, yalandır ve kadınları pasifize etmek için ortaya konmuş bilinçli bir yalan olduğunu düşünüyorum. E, Dolayısıyla kadınlar ta Osmanlı döneminin yıkılışına dair dönemden başlayarak hem hak arayışlarını hem de milletlerinin bulundukları şehirlerdeki insanların hem haklarını hem de hayatlarını kolaylaştırmak için çok büyük mücadeleler vermiştir. Yani sürekli savaşta olan bir memlekette aynı zamanda bir de üstüne üstlük ekonomiyi onlar götürmüştür. Şimdi böyle bir çerçevede Atatürk, Türk kadınının bu hakkını, hukukunu, değerini bilmiştir ve dünyanın hiçbir ülkesinde, en demokratik bilinen ülkelerde bile henüz seçme seçilme hakkı gibi cemiyetin içinde çeşitli yönetim kademelerinde kadınların yer alması konusunda büyük bir gayret sarf etmiştir. Ben onu uzun yıllar kadın haklarıyla ilgilenmiş bir hoca olarak, bir S T K mensubu olarak, siyasetçi olmaktan önce hep Atatürk'ün hakkı hakka teslim etme anlayışı ve inancı olarak değerlendirmişimdir. Beyaz e, konferanslar vardı İstanbul'da. Bütün kadınların beyazlar giyindiği, hak hukuk mücadelesi ettiği bir dönem. Şimdi günümüze gelirsek, yani geçmişimizde böyle bir büyük e, aslında mücadele var. Avrupa ile Amerika ile e, eşdeğer bir e, mücadele var. E, sonra İstiklal Savaşı'nda e, savaşla ilgili çok e, büyük bir tavır var e, Türk kadınında. Bugün de ise maalesef bütün bu hak mücadelelerinin sonuçları olarak çok daha iyi durumda olmalıydık. Me- mecliste seçme ve seçilme hakkının e, çok erken verildiği kadınlar olmamıza rağmen Türkiye'de yeteri kadar temsil, kadınların temsil edilmediğini biliyoruz. İYİ Parti olarak biz de bu konuda e, çok başarılı olduk diyemem. E, bu nedenle de e, öğrenerek, öğrenen organizasyonuz biz, öğrenerek yürüyen bir siyasi, siyasi organizasyonuz. Bu defa iki bin on sekiz seçimlerinde yaşadığımız sonuçları değerlendirdik ve kadına dair önce siyasi alanda iyimser ayrımcılığın ortaya konduğu, mecliste daha fazla İYİ Partili kadının temsil edileceği bir bakış açısını bu defa başaracağız. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi günlük hayatın içinde Genç yaştaki kadınlarımızdan yaşlı kadınlara kadar baktığınızda bir kere yoksulluk çekiyorlar. Yani ilk işten çıkarılan kadınlar oluyor. Tahsili olan kadınlar yöneticilikte çok geride kalıyorlar. Bir erkek bir kadın aynı vasıflardaysa erkek tercih ediliyor. Kadınlara dair ortaya konulan ön yargılar, ön kabuller, mutlaka mesleğinin dışında görevleri olduğuna dair bir anlayış kadınları geriye itiyor. Ama benim gördüğüm iki önemli konu var. Birisi bu her alandaki geriye düşme, ikincisi yoksulluk ve buna bağlı olarak iki duruma bağlı olarak ikisinin de içinde yer alan kadınların karşı karşıya kaldığı şiddet. Bu konuları çözmek Türkiye için çok önemli bir meseledir. Bunun yolu da İstanbul Sözleşmesi'ni behemehal derhal imzalamaktır. Genç kadınlarımız özellikle hem mesleklerinde çok gayretli olmalılar. Biliyorum ki kendi hayatımdan biliyorum. Bir erkek aynı vasıflardaki bir erkek arkadaşımız on birim çalışıyorsa bir konuyla ilgili bir kadın en az yirmi birim çalışmak zorundadır. Ben hem çalıştım hem çocuk büyüttüm. Ailemin yardımını da gören bir kadındım ama eşim bir gün izin almadı. Oğlum hastalandığında hep ben izin almışımdır. Siyasete dahil olduğunuz zaman kadınların hep erkeklerden daha az para kazandığı bir dünya bu Türkiye. Türkiye'de öyle bir durum var. Dolayısıyla siyasette de kadının ekonomik manada destekçisi, ailesi olmak zorunda. O nedenle de kadınların sosyal hayatta, siyasi hayatta ve iş hayatında ilerlemesinin önünde engeller var. Psikolojik engeller var, sosyolojik engeller var, ekonomik engeller var. Genç kadınların bunlara aldırmadan ben yapabilirim, yapacağım, yaptım demeleri lazım. Engel olanları da aşmaları lazım. Yani engelli, engeli kim çıkarıyorsa, ne çıkarıyorsa onu atlamaları gerekiyor. Kendilerine güvenmeleri lazım. Kadının içindeki gücün ben sonunu görebilmiş değilim. Yani bir kadın olarak söylüyorum bunu. Acıya dayanıklılık, iradenin gücü, toplayıcılık, kapsayıcılık ve psikolojik manadaki yıkılmama hali bütün kadınların içinde var. Genç kadınlar içlerine, kalplerine, yüreklerine dönsünler, baksınlar ve kendi içlerindeki gücü görsünler. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kadınlarımızın içlerindeki gücü keşfederek, yarının bugünden çok daha iyi olacağına inanarak ve bu güzel günlerin, iyi günlerin gerçekleşmesine az kaldığına, kendi güçleriyle bunu başaracaklarına inançlarını pekiştirmelerini diliyorum. Kendilerine inanmalarını diliyorum.